Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bu ne yakışıklılık böyle?
Belediye başkanı olarak bazı konularda bilgi almak ve talimatlar vermek istiyorum.
Zeynep Hanım, Temizlik İşleri Müdürümüzü yeni başkanımıza bağlayalım. Özcan Bey, yeni başkanımızın talimatları olacak. Sözü başkanımıza bırakıyorum. Evet Sayın Başkanım, söz sizde.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bizim geleceğimiz sizlersiniz. Atatürk bu önemli günü çocuklara armağan etti. Ben 23 Nisan bayramınızı tebrik ediyorum.
Sevinin çocuklar, övünün büyükler, 23 Nisan kutlu olsun.